Biz iki gezgin hem dünyayı gezeceğiz hem de yaşadıklarımızı filme alacağız. Asya kıtasının en küçük ülkesi Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan'ın da başkenti ve en büyük şehri Beyrut'u göreceğiz. Bir zamanlar Orta Doğu'nun Paris'i olarak biliniyordu. O iç savaş yıllarından sonra adeta küllerinden yeniden doğdu. iki bin altı yılında İsrail'le bir gerginlik oldu. Şehrin büyük bir bölümü zarar gördü ama yeniden toparladılar. Şimdi bakalım bu küçük ülkeyi bir de biz görelim. İstanbul'dan Beyrut bir buçuk saat sürüyor. Bir buçuk saatte rötar yaptı. Etti mi üç? Saat on birde Beyrut'a geldik. Bir de cumartesi on bir. Ne yapılır? Dışarı çıkılır. Biz tabii bu trafiğe alışkınız cumartesilerden. Özellikle İstanbul.
Millet ziyaret ediyorlar.
Bakayım hiç gitmiyor. Kaldığımız yerde yakın zaten. E, havalimanına on beş dakika şehir merkezinde kalıyoruz. Elhamra'da.
Beyrut'tayız şimdi. Lübnan'da. Nüfusu dört milyon. O kadar.
Hı hı.
Yani İstanbul'dan aşağıya. dört yüz elli iki kilometre.
Aa, evet, gelmeden baktık.
Ee, konuştuk. Evet.
Çok ufak, Samsun kadar Türkiye'de.
Ufak, Samsun'dan ufak. Dışarıda yaşayan fazla. on dört milyon yaşayan dışarıda. bin dokuz yüz yetmiş beşten doksan bire kadar e, savaş bize mahvetti. Millet kaçtı. E, sizin otel burada. Tam Hamra bölgesinde.
Ha.
Beyrut'ta eğlenme üç yüz altmış beş gün.
Ve ilk defa bir yere de akşam geldik. Gece hatta. Akşam gelip bir de dışarı çıkınca şey, insan hakikaten garip hissediyor bir an. Nereye gideceğiz, ne yapacağız diye.
Merhaba.
<laughs> Bitti. <laughs>
Programda bug var.
Kalibrasyonum bozuldu. Avrupa'da hiç e, trafikte kimse kornaya basmıyor. Orta Doğu'ya geldik, biraz burada değişti. Her eline gelen basıyor. Aa, bir de burada şey yok. Toplu taşıma araçları yok. Bir tek minibüsler var. Minibüsü de daha görmedik.
Eli. Esas eğlence hayatı şeydedir dedi. Cimaize'de. Burası da hiç fena değil.
Hey yo, Hamra, yo, straight up is the best place in all of Lebanon. Straight up, yeah. Beirut represent. Yo, you can have the light on me. I don't. That is the best place.
üç yüz altmış beş gün eğlence bitmiyor. Beyrut gezisi biraz gece görevi gibi başladı.
Hava kararmışken ne yapacağız? Çekmeyi bırakacak mıyız? Tabii ki hayır. Hemen sırtlandık kamerayı, çıktık dışarı.
Civarda gezelim dedik. Hamra'da.
Hamra kelimesi Arapça kırmızı anlamına geliyormuş. Bu ismin gelmesinin nedeni de buranın toprağının kırmızı olmasından dolayıymış.
Arabalar çok lüks. Orada bizim bildiğimiz süper modifiyeli Şahinler yerine burada e, Alman arabaları var daha çok.
Ve Mickey Mouse'la dans eden insanlar görüyorsunuz. Hatta bize sordular. Bu Mickey Mouse'u siz mi getirdiniz diye sordular bana. Yo dedim, <laughs> biz getirmedik. Adam inanmıyor. Hadi canım diyor, siz getirdiniz diyor.
Ama bugünlük bu kadar yeter bize. Tatmin olduk. Şimdi kısa bir şehir turu, ardından da Byblos, Harissa, Jeyta şehir dışına çıkacağız. Hamra'nın merkezindeki Muhammed El Emin Camii. Yapımı üç yıl sürmüş. iki bin beşte başlamışlar, iki bin sekizde bitmiş ama yedi gün yirmi dört saat çalışmışlar. Muhammed El Emin Camii yeni bayağı. iki bin sekizde bitmiş ama aslında Beyrut'la da özdeşleşmiş çünkü internete girip bir görsellerden arama yapılınca ilk çıkan birkaç resimden biri de zaten Muhammed El Emin Camii, o mavi minareleriyle, kubbeleriyle. Bir de güneş vurunca şimdi çok güzel gözüküyor. Sarı taşları iyice bir parlıyor.
Meydanın adı neydi?
Bunun caddesi Fuar Caddesi.
Ha, Fuar Caddesi.
Fuar Caddesi.
Hariri'nin son geçtiği yer. Ayak izleri de var. Gümüş. Temsili olarak yapılmış. Uzun bir adammış. kırk dört mü kırk beş numara falan herhalde ayakları. Bir kalıp bakayım mı? Bankalar Caddesi'nin bu tarafı, şu tarafı. Şöyle sakince gösteriyorum. Çekim yapmak mümkün değil. Demin zaten sen de dedin ya. <laughs> Turistten, yani gezen insandan fazla asker var. Bayağı bir şey yapıyorlar yalnız. Tripodu görünce de yok, yasak diyorlar. <laughs> Bir de demin şey süperdi ama. Yani bizim için sorun değil de şimdi teğmenler geziyor. Teğmenler görmesin. Halbuki teğmenin de çok umrunda olacak sanki. Ama işte üstüne bir hürmet. Hani aman teğmenin bir şey demesin. Restorasyon süresince hem camilerde hem de yeni yapılan e, apartmanlarda o dokuyu bozmamak için sarı taşlar kullanılıyor. Kurtaş adı da kurtaşı. Güneyden geliyormuş. Şehir bir de çok temiz hakikaten. Yerde en ufak bir çöp bile yok. Hatta demin o e, ufak çöp tenekeleri durur. Onun içini bile yıkamışlar. Hiç bir te, onun içinde bile çöp yoktu. Pırıl pırıl. İnsan çöp atmaya kıyamıyor. <laughs> Dedim çok temiz, buraya atmayayım. Cebime koyayım, peçeteyi evde atarım. <laughs> Şeyde dönünce otelde atarım. Şehir merkezinden çıktık. Jeyta'ya doğru gidiyoruz. sekiz yüz metre sonrası Jeyta. Epey bir tepeye tırmandık. Burası vadinin adı da Köpekler Vadisi. Aşağıda da vadinin üstünde Memlüklerin yaptığı köprüler de var. Hatta fırtına olduğu zaman rüzgar buraya girdiğinde o köpek havlaması gibi bir ses çıkartıyormuş. O Köpek Vadisi ismi de buradan kalıyor. Bir tane de fotoğrafım olsun bari vadide. Köpekler Vadisi. Büyük Jeyta mağarasına geldik. Jeyta'da iki mağara var. Biz şimdi büyük olanını gezeceğiz. Uf, müthiş gözüküyor. Müthiş. Mağaranın da en yüksek noktasından en aşağı noktasında yüz sekiz metreymiş. Doğayı kendi haline bıraktığın zaman o bir şekilde kendi yolunu bulup mucizeler yaratıyor.
Prehistorik dönemde insanlar da yaşıyormuş. Ancak keşfedilmesi bin sekiz yüz otuz altı yılında olmuş. Şimdi aklıma şey geliyor bir de. Şimdi burayı bin sekiz yüz otuz altıda keşfeden adam ne yapar? Gidip mesela önce arkadaşlarına söylüyor. <laughs> İnanmayanlar da vardır. Hep öyle tipler çıkıyor ya, inanmayanlar. Ya da boş ver. Diyor ki ya bir yer buldum gelsenize. Boş ver be oğlum. <laughs> Bu tiplerden de vardır. Müthiş bir yer, müthiş, nefes kesici. Oo, Kız Meslek Lisesi geldi. Jeyta mağarasından bile bir tane bölüm çıkar. Bir belgesel oradan çıkar. Şurada ufak bir şey var. Gıcır gıcır oldu. <laughs>